Arkadaşlar bugün sizlerle beraber böyle bir etkinliğimiz var. Bunu açacağız. Şimdi daha doğrusu bakacağız. Şimdi ilk olarak burada bir menümüz var. Bu menümüze bakalım. Ay yapıştı. Hı. İlk olarak bu menümüzde normal külah. Ben kahverengi yazdım. Külah, beyaz külahımız var. Bir de kasemiz var. Ben kaseyi seçiyorum. Buraya geldiğimizde fıstıklı, limonlu, çikolatalı ve vanilyalı var. Ben çikolatalı ve limonlu seçiyorum. Altta burada şeylerimiz var. Ben kivi ve normal çikolata ve şunun çil- çileklisini tercih ediyorum. Böyle. Şimdi gelin hep beraber hazırlayalım kendi siparişimi. Evet, burada burada bakın az bakalım. Gördüğünüz gibi fıstıklı, vanilyalı, kakaolu ve bunun arkasında da limonlu var gördüğünüz gibi. İlk başta bunu. Şimdi ilk önce kasemizi alalım. Bu kasemizi aldık. Sonra buradan kaşığımızla alabilirsek. Heh. Kaşığımızla alacağız. Evet, biraz limon aldık. Şimdi koyuyoruz. Evet, limonluyu koyduk. Başka ne istemişiz? Bir de çikolatalı. Bir saniye, burada çikolata. Bakın arkadaşlar, burada böyle ah şeylerimiz var. Buradan alıyoruz, koyuyoruz. Yoksa başka türlü olmuyor. Çikolatalımızı da koyalım. Evet. Çikolatalıyı da koyduk.
Evet. Ve bunu yerine geri koyabiliriz. Kaşığımız var gördüğünüz gibi burada. Bu kaşığımızı böyle koyuyoruz. Başka ne istemişiz? Şuradan bakalım. Kivi. Burada kivimiz olmalı. Hoppa. Evet, burada kivimiz var. Beyazmış ama kivi ya. Kabuğu kötü çıktı, neyse. Kivimizi koyalım. Böyle kivimiz. E başka ne istemişiz? Çikolata ne? Beyaz. Normal çikolataymış. Şöyle. Şöyle araya koyalım. Anam. Şöyle çikolatamızı araya şuraya koyalım. Son olarak da çilekli şeyden istemişim. Bunu böyle araya koyduk mu? Hazır arkadaşlar. Şimdi tadım kısmına geçiyoruz. İlk önce şunları yiyeyim. Şunu yanıma alalım. Bununla işimiz bitti. Şimdi tadım kısmındayız zaten. Hmm, müthiş. Dondurmalarımızı da yiyelim kaşıkla. Oh, evet bitti. Bunu da çöpe atabiliriz artık bu kasemizi. Bunu da böyle koyalım. Evet arkadaşlar, bu menü, bu ki etkinliğimiz böyleydi. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.